Evet.
Gel Şule gel.
Eleni Meltem Hristo Bey'in ilk evliliğinden olan kızı hazırlıklı gelmiş bugün. Hayırdır inşallah, kalemler, kağıtlar.
Evet, bugün hazırlıklı geldim. Siz de bakın.
Şule'nin yüzü beş karış.
Şimdi ben bugün artık babamı alıp gidiyorum.
Ne oldu?
Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten birkaç gündür aşırı derecede sinirlerim bozuk, aşırı derecede gerginim.
Oo.
Ve ben babamın annemle olmasını istiyorum. İkisinin arasındaki enerjiden, sinerjiden ben de annem de bunu hissediyor. Ve hanımefendinin de babamla sadece mal varlığı ile ilgili olarak birlikte olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bunu sen mi yazdın?
Bunu ben yazdım ve
Sen yazdın. Diyor ki babamın bütün mal varlığını istemeyeceğinizi, reddedeceğinizi ve sadece emekli aylığı hakkınızın olacağını kabul ve beyan ederim. İmza Şule Duman. Bunu imzalamasını mı istiyorsun bunu?
evet, imzalamasını istiyorum ve bunu imzalayacaksınız.
Sen haddini çok fazla aşıyorsun, tamam mı?
Aa, görüyorsun değil mi baba?
Sen kimsin ya?
Tamam, sakin olun.
Görüyorsun değil mi?
Sen hayırdır?
Hayır, böyle yapıyorsun işte ya.
Sen kimsin de bana imza attırıyorsun?
Bir dakika, sakin olun.
Sen kimsin?
Sen kimsin ya?
Hayır, sen kimsin?
Abi kaçar mısın?
Tamam.
Ablacığım sakin.
Sen kimsin?
Dur.
Hayır, sen git kocanla ilgilen.
Bak kolunu çocuk yavaş.
Hayır.
Sen kimsin bana bunu imza attırıyorsun?
Babamı sana kaptırmayacağım.
Tamam.
Sen
Tamam.
Ablacığım sakin.
Olmaz böyle şey.
Bir şey desene
Oturalım ablacığım. Şule abla.
baba.
ya.
Diyorum merak etme.
Şule abla oturalım.
Şu rezilliğe bak ya.
Şule abla oturalım.
Ama sen de artık haddini aştın yani.
Sen kendine bak. İmzala. Doğru.
Sakin olun.
Hepsi doğru.
Sen kim oluyorsun?
Dediklerimin hepsi
Tamam sakin.
Sen kim oluyorsun buna
doğru.
Sakin,
Şule abla sakin olup
imzalatıyorsun?
sakin kızım, sakin.
oturalım.
Babanızın malına mı kalmışız biz?
Oturun. Otur.
İmzala o zaman.
Terbiyesiz. Sen kimsin?
Şule abla otur.
İmzala o zaman.
Şule abla otur.
Tamam otur.
Şule abla oturalım.
Sen kimsin yılan?
Lütfen oturalım.
İmzala, ben de inanayım sana.
Git kocanla ilgilen.
Şule abla oturalım.
Tamam otur, tamam.
Otur. Sakin olalım.
Görüyorsun değil mi?
Babasının peşine düşmüşler.
Seçtiğin kadını görüyorsun, bana nasıl muamele ediyor.
Bir şey olmaz. Evet. Tamam.
Evet.
Sakin. Sakin olalım.
Telefonla arıyorsun, rahatsız ediyorsun. Hayır, sen kimsin ya?
Ben senin niyetini biliyorum çünkü.
Ben mutlu olmak için yola çıkmışım.
Ben senin niyetini biliyorum.
Bir düşmüşsün mal peşine.
Canım biz babanın peşine düşmedik.
O zaman imzala, imzalasın o zaman.
Baban buraya çıktı. Baban ekrana çıktı.
Sen kimsin ben bunu imzalayacağım ya?
Tamam,
Sen kimsin?
Biz senin babanın peşine düşmedik, tamam mı?
imzalasın o zaman.
Baban ekranlara çıkmış, Şule istiyorum dedi, Şule de geldi.
Babam benim peşime düşmüş. Babam beni arıyor. Mesaj atan baban.
Biz babanın meraklısı değiliz.
Arayan baban. İlgilenen baban.
Tek tek konuşalım. Sakin sakin. Sakin olun Şule Hanım.
Çoluğuma çocuğum engel olmayacak diyordun. Hadi konuşsana Hriston.
Baba artık
Hayırdır, bir çocuk
Önce
buna
çıktı, eltin
sakinlik.
sessiz kalırsan gerçekten
çocuğu çıktı ya.
Önce sakin olmamız gerekli.
nasıl sakin olur? Kadın üstüme yürüyor. Nasıl sakin olayım ya?
Sen listeyle gelirsen yürür tabii.
İmzalasın o zaman, madem babamın malında mülkünde gözü yok, imzalasın.
Ya sen kimsin de ben imza atacakmışım? Hayır, sen kimsin?
Sakin olmadan birbirinizi dinleyemezsiniz.
Canım, Şule babanla evleniyor, seninle evlenmiyor.
Önce bir dinlemeyi bilelim.
Niye evleniyor?
Sen kocana liste yaptın mı? Sen
Neden evleniyor?
Sen kocanın liste yaptın mı?
Neden? Sen buna bir cevap ver.
kocana yaptın mı listeyi?
Neden evleniyor?
Sen kocana yaptın mı listeyi? Bana cevap ver.
Biz kocamla her şeyimizi anlaştık. Teker teker listesini
Terbiyesize
Tamam bırak o
yaptık.
bak.
zaman bunlar da anlaşsınlar.
Sözleşmemizi yaptık.
Tamam o zaman bırak bunlar da anlaşsın.
Tamam, sözleşmeyi imzalasın, anlaşsınlar.
Tamam mı? Çok fazla ileriye gidiyorsun ama sen.
Tamam. İleri gitmiyorum.
Git kocanla ilgilen
Sen
Ben babamı ve kendi
kızım.
çok fazla ileriye gidiyorsun.
haklarımı korumaya çalışıyorum şu anda.
Sen git.
İleri falan gitmiyorum. Hiç benim üzerime gelmeyin bu kadar.
Sen git kocanla ilgilen.
Sen de görüyorsun, seçtiğin kadını görüyorsun işte. Canlı yayın demiyor, şey demiyor, üstüme saldırıyor.
Evet.
Ayıp ya.
Sen çok terbiyesizleştin.
Şimdi bir dakika dur.
Hadi.
Hristo Bey konuşsun.
Ayıp yani.
Dur, bir dakika.
Ayıp.
Meltem, sen bunu istiyorsun da no...
Tamam. Hristo Bey. Bir dakika.
Ne olacak? Kadının durumu ne olacak? Şule'nin durumu ne olacak? Baban çağırdı onu buraya.
Evi varmış, evi varmış bir tane. Onunla idare edecek.
Canım babanla ikisi birbirini seviyor, istiyor ki buraya çağırdı, davet etti.
Ne yapacak? Tamam.
Sana ne oluyor?
Sevgisini kanıtlasın. Sevgisini kanıtlasın o zaman. İmzalasın, kanıtlasın.
Yapacak. Bak seviyorsa yapacak baban onu, tamam mı? Kadın kendini tabii ki garantiye alacak.
Tamam, emekli aylığı var işte.
Ben evin duvarlarını mı yiyeceğim?
Tamam, emekli aylığı var. Emekli aylığı neyine yetmiyor?
Hayırdır lan? Hayırdır yani?
Emekli aylığı şeyim var, onun var, bunun var.
Güzel güzel konuşalım. Şimdi Hristo abi ne diyorsun? Böyle bir şey imzalanmalı mı, imzalanmamalı mı? Senin düşüncen ne?
Kıza bak ya.
Benim düşüncem şu,
Bir düşmüş bal peşine.
Evet.
başta olduğu gibi. Ben Şule'yi buraya çağırdım ve ona bir yola çıkmaya sözünde bulundum.
Evet.
Ve bunu denemek istiyorum.
Çok güzel seçmişsin.
Denemek istiyorum.
Hala deneyeceğim diyorsun ya.
Ve
Hala deneyeceğim diyorsun ya.
güzel kızım, evladım bir dinlersen.
Çocuklarda yalnız biraz mal, mülk, para endişesi var. O endişeyi nasıl halledeceğiz? Evet. Çocukların endişesiyle ilgili ne düşünüyorsun peki? Haklılar mı, değiller mi?
Benim burada ailem var.
Çocukların endişesiyle ilgili şöyle düşünüyorum.
Çoluğum çocuğum var. Çocuk
Benim zaten Şule Hanım'la evleneceğim zaman öncesindeki olan mallarımın Şule'ye geçmek diye bir durumu zaten kanunen yok.
rezil olmaya gelmiş.
Aynen öyle.
Tamam, imzalasın yine.
Kanunen yok.
Sonrasında da ben istemiyorum.
Bu stresi yaratmanın veya bu strese girmenin bir gereği yok.
Ben sonrasında olacak şeylerin de olmasını istemiyorum. İstemiyorum. Hep diyordu benim mal varlığım yerinde, benim evim var, barkım var, aylığım var, onun var, bunun var.
Hanımefendi. Aa, hanımefendi rahat edecek diye ben imza atacağım.
Tamam o zaman imzala, imzala, imzala.
Oldu. Sen rahat olacaksın diye ben imza mı atacağım?
Tamam imzala o zaman, ben de inanayım gerçekten babam olduğu için sevdiğinize inanayım yani.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Baban tercihini yapacak o zaman.
Lütfen her ikiniz de makul olun.
Sen kimsin?
Sakin olun.
Kızıyım, sen kimsin?
Evet.
Ben de eşi olacağım.
Olmadın daha.
Olacağım.
Meltem Hanım'a bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam da senin kocan sana bakacak, onun kocası ona bakacak.
Aynen öyle.
Tamam, emekli maaşı
Bakacak tabii ki
Sen
neyine
mecbur.
şimdi buyurun.
yetmiyor?
Meltem Hanım, biraz ileri gitmiyor musunuz?
Buyurun. Hayır, ileri gitmiyorum.
Burada babanız var. Bu kararı babanız verir.
Hayret bir şey ya.
Siz gerçekten birazcık saygısızlık yaptınız, ileri gittiniz. Zorla sözleşme imzalatmak ne? Onu karı koca aralar ablacığım.
Seviyorsa imzalayacak, bu kadar basit. Seviyor mu kardeşim? Seviyor, imzalayacaksın. Ben de inanacağım. Aradan çekileceğim, istediğin gibi imzalat.
Ya sen kimsin, ben sana kendimi inandıracağım.
Kızıyım.
Babam bana inandıracak sevip sevmediğini.
Evleneceğin adamın kızıyım, bu kadar basit.
Ben de babam bana daha bir güven vermemiş yani. Ben daha şu an tanışma aşamasındayım. Hayır sen kimsin?
Güven vermemiş ama maşallah. Evleneceğim de evleneceğim, evleneceğim de evleneceğim.
Evleneceğiz evet, tanıya tanıya evleneceğiz.
Güvenmediğin insana nasıl evlenme kararı? Güvenmediğin insana nasıl evlenme kararıyla bu yola girebiliyorsun? Güvenmediğin bir insana. Duyuyorsun değil mi? Sana güvenmiyor.
Birbirimizi tanıyacağız.
Şimdi bir dakika Hristo abi.
Ay çok
Evet.
Şimdi bak Hristo diyor ki geçmiş mallarımla ilgili zaten bir hak sahibi hak talep edemezler boşansak bile daha sonra.
sinirlendim ya. Kusura bakmayın Songül. Sonrasında da ben istemiyorum işte Uğur Bey.
Tamam. Şimdi Hristo abinin sen acaba hani maddi birikimiyle ilgili mi onu mu
Maddi birikim, işte evler, arsalar, bankadakiler.
şey olur diyorsun? Çünkü malla evle arsayla ilgili problem olmaz hukuken ama maddi bankadaki belki parasıyla filan ilgili bir şey mi diyorsun?
Tamam. Aynen. Birikim. Evet, evet, evet. Aynen, aynen, aynen.
Ama şimdi evet bugün Allah korusun Hristo abiye bir şey olsa tamam bankadaki para çocuklara veya işte eşlerine dağılacak.
Ama
Ve o az buz da bir şey değil Uğur Bey. Yani hani ben bu kadar çıkıyorum, bu kadar sinirleniyorum, tepki gösteriyorum da.
Ya az değil de senin beyaz eşyanı bile almamış.
Yani az bir miktar olsa tamam diyeyim de değil.
Neyi azından bahsediyorsun ya?
Olabilir.
Bunlar bence hiç zannetmiyorum ki babam parası var.
Çocuğu olarak benim hakkım.
Hiç zannetmiyorum.
Çocuğum olarak, çocuğu olarak benim hakkım.
Siz böyle para peşine düştüğünüze göre.
Şimdi bir gerçeklik var. Bir gerçeklik var. Bunların dışında yarın öbür gün ben kendim için söylüyor olacağım ama Allah gecinden versin.
Babası zengin de niye beyaz eşyasını almıyor?
Allah izin vermesin. Evet. Bir şey olursa
Sinirden
Bir şey
evet.
gitti.
olursa zaten benim gerimde hani kalacak o eşime düşecek olan maaş onu hayli hayli geçindirir.
Evet. Evet.
Çünkü benim düşük bir maaşım yok yani.
Evet, ben de ondan bahsediyorum işte.
Primlerim yüksek olduğu için ona göre de
Emekli maaşı
Tabii.
bir gelir gelecek bana.
gerçekten yeterli gelir sana.
Şimdi kaptanlık, o deniz aşırı olduğu için sizin sigortanız ve priminiz yüksek.
Tabii primimiz yüksek, ona göre bir emeklilik oluyor.
Yani özel sigortadır, şudur budur. Evet. Yani tehlike sınıfında bir iş yaptığınız için de ayrıca sizin primleriniz oluyor.
Aynen, aynen.
Dolayısıyla zaten size bir şey olsa eşinize maaş zaten yetecek. Kız da diyor ki bu maaş dışında hiçbir şey istemediğine bana imza atsın.
Yetecek.
Evet.
Şöyle haklı.
Şey gibi, Şule'nin kaç para maaşı var şimdi her ay? Kaç para alıyor baban her ay?
Yani kendi maaşı var babamın.
40 bin lira mı, 50 bin lira mı? 40 bin diyecek, maaşını alacak. E bir şey alsa, bakıcı alın eve güzel bir kadın.
Ama Songül Hanım dün diyordu, Songül Hanım dün diyordu benim evim var, maaşım var, babanın hiçbir şeyine ihtiyacım yok falan.
Ya ama böyle bir şey olmaz. 50 yaşından sonra bir kadına da kendi
E tamam işte dediklerini
Tabii ki de
malın kendine.
doğrulasın.
ihtiyacı yok ama sen böyle emreder gibi konuşursan o zaman sana tepkisini gösterir.
Tamam dediklerini doğrulasın. Dediğini doğrulasın. Dediğini
Olur mu ya?
Peki.
doğrulasın, kendini kanıtlasın.
Neyi doğrulasın?